Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eskiden yaptım ama acayip eskiden yaptım bir LOL Uni kağıdı buldum.
Evet arkadaşlar. Yoy o ne?
Evet, bunu nereden buldum? Bunu odamı toplarken buldum. Evet, odamı toplarken buldum. Çok ilginç biliyorsanız. Arkadaşlar bunu şimdi açacağım. Bunu güzel yapmışım yani. Bilmiyorum, çok uzun zaman geçmiş üzerinden. üç bebek arkadaşlar. Birden fazla paket. Hadi açalım konfeti. Bu ne? <laughs> Bir de arkadaşlar ben bunu yaparken hiç hatırlamıyorum ne zaman yaptım. O zaman hemen geçelim. Burada fermuar yapmışım. Arkadaşlar bu ne bu ne bu ne? Dur devam ettirelim aynen. Bu arada arkadaşlar yanımda Rüya, ee, Rüya ve BETÜL var.
Ben de varım arkadaşlar. Var.
Şu an
Ben de varım arkadaşlar. Ben de açmak istiyorum ama ablam beni açtırmıyor.
arkadaşlar hiç düzgün. Bak açılmıyor zaten. Arkadaşlar burada sanırım üç LOL Uni bebeğimiz var.
Ben de
üç bebeğimiz var arkadaşlar farklı. Ya bu ne arkadaşlar, hiç güzel yapmamış ya. Evet, açmış bulunmaktayız şu an. Arkadaşlar hızlı davranmaya çalışıyorum. Bu kanala ilk videom arkadaşlar.
geç. Ah, sen
Renk. Aa, bu da arkadaşlar bakın Rüya birazcık yaklaştı. Dur, ilk önce paketlerimizi çıkartalım bir. Ay konfeti çıktı gerçekten. Paketlerimizi buraya alalım. Arkadaşlar burada LOL Uni yazmışım. Çok güzel olmuş. Ve Betül.
Dona.
Ama söyleme lütfen. Ha, burada iki tane daha paketimiz var. Hadi çık bakalım, çık çık bakayım sen.
Ay kayıp.
Arkadaşlar şimdi hemen bu paketleri açacağım. Şimdi bu bu ne? Aa, LOL günü arkadaşlar, bunu ben biliyorum. Bunu Betül'e bu şekilde yapmıştım önceki. Çok tatlı. Bunu hemen buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar paketlerimi açmaya başlayacağım. En küçüklerden başlayacağım.
E ben de en küçüğüm.
Hayır Betül, sen öyle açmayacaksın. Çünkü bu, bu sanırım arkadaşlar kış. Karoni. Hemen açıyorum. Ay yırtmayalım içindekini. Neymiş ki? Arkadaşlar şu an açtım. Ay yırtmışız mı? Aa, onun bize hediyesi çıktı. Göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar onun bize hediyesi çıktı.
Ben kesim.
Hayır ama sen kesemezsin bence. Yırtarsın. Hayır bu değil. Şimdi başka bir tane küçük. Arkadaşlar sanki paketlerin eksik, eksik, eksik ya.
Aa, buradan açık bırakmış bir tanesi.
Betül'cüm lütfen ama. Bu çöp arkadaşlar. Atıyorum hemen çöpe. Bay bay. Şimdi bu neymiş? Bunu açalım arkadaşlar. Evet açtım. Aa, bu da Bahar Uni'nin bize güzel bir hediyesi.
Bu Ela al benim dişime ne?
Bakın.
Ne
Şöyle. Çok güzel. Beğendim ben bunu.
Of ya!
Arkadaşlar birazcık inceledim ve bir tanesi eksik herhalde. Bulamıyorum onu. Şimdi arkadaşlar bunlardan açacağım.
Ay yapıştırayım.
Betül'cüm aç. Ne var orada? Aç. Gel. Bet- göster Rüyacığım. Şimdi e, şurada gördüm arkadaşlar.
Benim burada.
O yüzden alttan açacağım.
Evet, açtım. Bize ne verdi? Ay, onu arkadaşlar donat. Bakın birazcık ışığa doğru göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bize güzel bir donat verdi. Bu Karoline'lerle. Çık Betül'cüm. Karoline'nin eşyalarını buraya koyuyorum. Zaten arkadaşlar bir tanesi eksik yaptığım için burada da yine bir tane var. Bu arkadaşlar pembe Betül'cüm ama lütfen.
Onu gösterdik.
Evet. Bunu arkadaşlar zaten e, bu gökkuşağının hatırlıyorum arkadaşlar da yaptım hatırlamıyorum. Açıyorum. Yanlış yerden kestim bu arada. Sen kim? Ay ay ay. Ay arkadaşlar. Bir saniye. Bu ne? Bu ne? Ha, bu şeyin gökkuşağını. Çok güzel. Işığa doğru birazcık.
Kestim arkadaşlar.
Aynen. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi bunu çöpe atıyorum hemen. Betül bu ne? Ha, bu burada kalsın. Arkadaşlar bunu açıyorum hemen. <laughs> Açmak çok güzel. Ay, bunlar ne? Bunlar da çöp ya. Gidin buradan. Aa, aa, bu Bahar Uni'nin. Tam bana şey arkadaşlar. Ben doğa yazdım. Çok güzel çiçekler var hatta üstünde. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti.
Güzel.
Şimdi arkadaşlar bir paket eksik olduktan sonra devam ediyoruz. Şimdi bebeklere geldik.
Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bu e, şu hediyelerindeki şeyi de buldum. Bunu kesiyorum. Bu herhalde o. Kesmemeye çalışıyorum. Şeyini.
Bir.
Arkadaşlar onun da hediyesini buldum burada. Bu da çöp. Bu da çöp.
Ya neden?
Acayip önceden yapmıştım.
Bir.
Şimdi arkadaşlar şimdi e, bu bebeklere geçiyorum.
Bir.
İlk önce ka Karoni herhalde. Aa. Açıyorum şu an. Hop hop hop. Ay çıktı. Tamam. Açık. Evet buldum. Buldum arkadaşlar. Ama bunun şeyi yırt birazcık şey olmuş. Şimdi buna geçiyoruz. Bu gökkuşağı olan.
Ben
Evet bu da şey arkadaşlar. Bakın. Şimdi de arkadaşlar baharına geçiyoruz. Bahar olan Mayıs ayı. Ee, aa bir saniye bu ne olmuş? Buldum. Bu da bu şekilde.
Bir.
Arkadaşlar şimdi ben bunları düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda e, bütün hepsini düzenleyip yaptık. Hepsini düzenlice yaptık şu an. Burada e, arkadaşlar gökkuşağı unimiz, burada kar unimiz ve burada bahar unimiz var. O zaman kanalımıza abone